beş lira olmuş ekmek, ne olur ekmek parasını vatan mı satacağım? Biz geçiniyoruz, geçinemeyenler işte şükretmiyor, haline şükretmiyor gibi bir durum var. Yani geçiniyorum, evet, geçiniyorum. Sağ olsun işte Cumhurbaşkanımızın sayesinde geçiniyoruz, nefes alıyoruz, evet. Gezebiliyoruz, ev kiraları çok ucuz, arabalar ucuz, yakıt ucuz, ekmek ucuz, her şey ucuz. Yani başımızda böyle bir reisimiz olduktan sonra biz her şeyimiz rahatız yani, sıkıntı yok. Reisimiz yeter ki orada rahatça otursun yani, biz Ee, sıkıntı yok, fakirlik olsa da e şimdi şurada işte bir sene böyle kriz oldu da işte çekmiyorsunuz. Ülkenin patladığı gibi biz de patlayacağız. Zaten ülke artık böyle hani böyle freni patlamış kamyon olur ya, yokuş aşağı gider, ne yapacağını bilemez. Sağa sola sürtünüp de yavaşlamaya çalışır ya. Aynen yaptıkları o. Git boğaz can derdinde yani. Bir ekmek bile olmuş artık dört lira beş lira satılan yerler var. Pis fakir diyor. Sen aç karnını doyurdun mu diyor. Şükret işte diyor yani. Bunu diyor. Ekonomi durumumuz çok iyi valla. Tavan tavan. Her şey yani rahatça alabiliyoruz. Gezebiliyoruz. Ev kiraları çok ucuz. Arabalar ucuz. Yakıt ucuz. Ekmek ucuz. Her şey ucuz. Yani başımızda böyle bir reisimiz olduktan sonra biz her şeyimiz rahatız yani. Sıkıntı yok. Reisimiz yeter ki orada rahatça otursun yani. Biz Ee, sıkıntı yok. Fakirlik olsa da, açlık olsa da katlanırız açlığa. Çalışıyorum, evet. Yani geçiniyorum, evet, geçiniyorum. Sağ olsun işte Cumhurbaşkanımızın sayesinde geçiniyoruz. Nefes alıyoruz. Evet. Kinaye yapıyoruz. Yani şimdi durum ortada. Yani daha konuşacak bir şey yok. Halkı ne kadar kandırabilirsin ki? Yani yüzde seksen enflasyon var diyorsun. Gerçekte yüzde seksen olmadığını hepimiz biliyoruz. Yani yumurtanın kolisi ne kadardan ne kadara gelmiş geçen seneden bu sene. Tahılların, patatesin kilosu. Hepsine bakabiliriz. Yiyecek, içecek. Yani enflasyonun yüzde seksen olmadığı, yüzde iki yüz, yüzde üç yüzlerde gerçek enflasyonun buralarda olduğunu halk biliyor. Halk cebine bakar. Öyle sen istediğin kadar rakamları eğip bük. Kimse bunu yemez yani. E, geçen seneki yüz bin liraya şurada bak Esenyurt'ta yüzüne bakmadığın dairelere şimdi adamlar iki milyon çekiyor. Neden? Çünkü kafasına göre herkes at koşturabiliyor yani. E sen ekonomiyi e, belirli standartların içerisinde tutamazsan, Merkez Bankası senin şu an altmış dokuz milyar dolar eksi net rezervlerdeyse, senin doların üç liradan üç buçuk liradan gitmişse, at gibi koşturup on sekiz buçuğa gitmişse, e senin enflasyon da yükselir. Her şeyin on katta yükselir, yirmi katta yükselir. Vallahi millet aç. Yani ben kendi adıma konuşayım. Döndürmek o kadar zor ki kredi kartlarından oradan buradan bir gün temelli patlayacağız. Ülkenin patladığı gibi biz de patlayacağız. Zaten ülke artık böyle hani böyle freni patlamış kamyon olur ya, yokuş aşağı gider, ne yapacağını bilemez. Sağa sola sürtünüp de yavaşlamaya çalışır ya. Aynen yaptıkları o. Gidiyorlar o ülkeden işte on beş milyar dolar oradan, beş milyar dolar buradan bulayım da işte hani oradan doları nasıl baskılayayım bunun peşinde. Yani olay bu, durum bu. Vatandaşa yansıyanı sorarsan işte görüyorsun fiyatları. Çıkıp pazarda, markette ürünlerin fiyatlarını, aynı ürünlerin fiyatını geçen sene baktığımız zaman yüzde üç yüz, yüzde dört yüz, yüzde beş yüz, altı yüz artan gıdalar var. Ya millet artık boğaz can derdinde yani. Bir ekmek bile olmuş artık dört lira beş lira satılan yerler var. İnsanlar işte biz geçiniyoruz, geçinemeyenler işte şükretmiyor, haline şükretmiyor gibi bir durum var. İşte bir de şöyle bir durum da var. İşte yirmi seneden beri bu iktidar sizi zengin etti. İşte altlarınıza ev, işte altınıza ev, başınızı sokacak ev verdi. E şimdi şurada işte bir sene böyle kriz oldu da işte çekmiyorsunuz falan diyor. Ya arkadaş, herkes gider Konya'ya, işte Anya'ya, sen gidersin Konya'ya olursa, yani herkes Mersin'e, sen tersine gidersen olacağı bu. Bütün dünyada merkez bankaları enflasyon, e, Merkez Bankası faiz artırıyor, bizimki faiz düşürüyor. Hani bir de utanmadan çıkıp diyorlar ki işte biz bu, bu model, bu modeli bütün dünya izlemeye aldı. İşte herkes bizim modelimizin peşinde, bunu nasıl yaptınız, nasıl başardınız diye gelip bize soruyorlar diyor. Ya bunlar komedi komedi. İşte bu şükürsüzlük meselesi de böyle yani, anladın mı? Hani aslında halka şunu diyor biliyor musun? Bak bence hakaret ediyor yani, aşağılıyor. Diyor ki ulan pis fakir diyor, sen aç karnını doyurdun mu diyor, şükret işte diyor yani. Bunu diyor. E ama kendisi işte kilosu üç buçuk milyarlık ejder meyvesi yerken sıkıntı yok. Her e, çevresindeki bütün akrabayı talikat, tanıdık tanımadık hepsinin altında son model Mercedes, villalar, yatlar, katlar. E şimdi halkın durumunu bilmez. Etrafındaki danışmanlara bakanlar şunlar bunlar diyor ki, İşte mesela sorduğu zaman ekonomi nasıl? İyi efendim, çok iyi, halk çok memnun. Bakın anket sonuçları da burada. Kendi yandaşlarına yaptırmışlar anketi. İşte efendim anket sonuçları da böyle diyor. Halk bizden çok memnun. İşte davamıza sahip çıkıyorlar falan bilmem ne. İşte öyle diyenler de var şimdi. Adam diyor ki ya diyor ben beş lira olmuş ekmek, ne olur ekmek parasını diyor ben vatan mı satacağım diyor. Yani başka bir partiye oy atmayı vatana ihanet sayıyor. Ya şimdi vatandaşlar da bu kafada. E şimdi bu ülkede sen dini sömürürsen, bu ülkede sen işte Türktür, Kürttür, milliyetçiliktir, buralardan insanları sömürürsen, işte kadındır, erkektir, şudur, hani zencidir, bilmem nedir. Yani bu şekilde, bu şekilde insanları sürekli bir e, gerilim, çatışma, e, bir yere, bir tarafa ait olma duygusunu insanlara sürekli bunu yaparsan, işte şimdi insanlar da buralardan sömürülür. Yıllar boyu, yani bugün bundan sömürülürsün, yarın işte namustan sömürülürsün, öbürsü gün baştan başka bir konudan sömürülürsün. Ya sömürüp sömürüp duruyor işte. Bak şimdi ne diyor ki